Merhaba arkadaşlar, benim adım StickmanCM ve bugün hepinizin aklından en az bir kez geçtiğine inandığım bir soru üzerine konuşmak istiyorum. Battlefield mı daha iyi, Call of Duty mi daha iyi? Tabi bu fikir bana çok çok dolaylı yoldan geldi. Şimdi adamın teki yorum yaptı. Call of Duty noob oyunudur, işte haritadan adam görüyorsan ne anlamı var? Ben dedim sırf olay haritada bitmiyor ki gerçekten bitmiyor ve biri hardcore oyna diye yorum yaptı. Ben de daha önceden oynamış olduğum e, hardcore search and destroy maçını yayınladım. Yayınlıyorum yani şu an. İşte e, harita olmadan adam bulduğumu gösterebiliyorum. İşte tabi Battlefield'da da harita var diye düşünüyorsunuz. Adam bunu niye düşün, e, dedi falan. Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Yani beni yadırgayacaksınız biraz. Ben e, bunu Counter Strike falan diye düşünüyorum. Herhalde onu kastederek söylemiştir. Ben Counter Strike oynamadım arkadaşlar. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Yani Türkiye'de her iki kişiden birinin oynadığı bir oyun. İşte okuldan kaçılıp internet kafelere gidilip oynandığı bir oyunu ben hiç oynamadım. İlk defa geçen sene on altı yaşımdayken, hatta on yedime de yaklaşıyordum. Hatta evet, bayağı on yedime yaklaşmıştım. O zaman oynadım. İşte bu ayrı bir mesele. Bundan bahsetmek istemiyorum. İşte Battlefield, Battlefield'a gelelim. Battlefield böyle bin hektarlık bir alanda sana mesela bir petrol tesisi veriyor diyelim. Orada adam bulmaya çalışıyorsun ki öldürebilesin. Yani benim tecrübelerime dayanarak konuştuğum bir şey. Adam bulamıyordum <laughs> ben. Yani bildiğin aşırı noob'um şeyde, Battlefield'da. Kodda istemediğim kadar adam bulabiliyorum. Sorunum da o zaten. Fazla adam buluyorum. O yüzden ölüyorum. İşte abi bu ikisi karşılaştırılması im, e, imkansız olan iki oyundan biri. Battlefield ile Call of Duty karşılaştırılmaz. İkisinin oynanışı çok farklı. Biri hız üzerine kurulmuş, diğeri taktikler, işte helikopterler üzerine falan, böyle ilginç bir şey. Bayağı abi Battlefield çok ayrı bir dünya ve hani o dünyayı anlamak istiyorum. Yani isterdim. Keşke oynayabilsem de biraz vakit geçirebilsem ama yani Call of Duty oyuncusu olduğum için ve yani çok fazla aksiyona, patlamalara alışık olduğum için ve yani canımızın azalınca böyle daha çabuk ıı, canımızın düzeldiği bir oyunda alışık olduğum için Battlefield'a alışamadım, ısınamadım bir türlü.
Ve şimdi aklınıza geri şöyle bir soru gelmiştir. Ulan bu çocuk Counter Strike hiç oynamadı, nasıl F P S'ye bağlı falan. E ben de bilmiyorum, çok değişik bir durum. Oynadığım zaten bağımlısı olduğum iki üç tane oyun var. Neyse, Battlefield falan diyorduk. Abi işte birinde yani Call of Duty'de ve cidden sırf aksiyon var. Yani adam öldüresin, işte içindeki o psikopatı susturasın diye yapılmış bir oyun. Diğeri de grafik olarak haz veren bir oyun. Başka hiçbir şey yok. Karşılaştırılamaz. Çok ayrı oyunlar. Ve bu oyundan bahsetmek <laughs> istiyorum biraz da size. Çünkü anlatacak başka bir şey kalmadı. Bu oyunda Orbital V SAT çağırıyorum. Search and Destroy'da Orbital V SAT attım. Nedense her bu Black Ops oyunlarında ben Search and Destroy'da Orbital V SAT atıyorum. Hiçbir fikrim yok neden yapıyorum. Ama bu oyunda attığım anda ıı, yani kullandım ama yararlanamadım. Çünkü karşıma iki tane adam çıktı ve bir tanesini öldürdükten sonra hemen açtım ve şu an gördüğünüz gibi işte arkamı dönüp öldüremedim. Ee, ve bu oyun bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendi fikrinizi de bırakmak istiyorsanız yorumlara falan bir şeyler yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hmm, hmm, hmm.